Bir Honda Civic. Honda Civic iki bin on sekiz bir altı V T I dört yüz doksan dört bin otomatik vites sunroof.
Merhaba, çay var, simit var, soğuk su var.
Arabanın çizgileri falan gayet iyi. Gayet güzel bir araba arkadaşlar. Honda Civic. Bir Honda Civic daha. altmış bir plaka, bayağı güzel yapılmış. Ümran'da ekspertiz yapılmış. Lastikler yeni.
Dizlerin ağrıyorsa, boynunda ağrın varsa gel
iki bin on yedi yüz bin beş yüz seksen bin hatasız full artı ekle exit.
Kaşıntı, mantar, egzama, sedef olan varsa gelsin denesin.
İçte karbon detaylar var.
Ağrısından duramayan. Denemesi ücretsizdir efendim.
Honda Type R gayet güzel. Şurada temiz duran bir üç yüz sekiz var. Gayet temiz duruyor. iki yüz doksan beş bin. Trameri boyasızmış araba. dokuz bin T L sadece kayıt var. Gayet güzel. Boya filan gayet güzel.
Boya yok arkadaşlar. Belli yani. Ee, arabanın duruşundan da kaportasının çizgisinden de belli. Bir arka tamponun şurada sol tarafında varmış gibi gözüküyor. Bir işlem. O da bir şey olmaz. Gayet temiz bir araba. Bir Skoda Superb var. Bildiğiniz makam aracı gibi. Gayet konforlu bir araba. yüz kırk iki bindeymiş. yedi yüz on bin T L fiyat isteniliyor. Ee, full artı full. Herhangi bir şeyi yok, kazası yok. Sunrooflu. Gayet temiz. Çizgileri falan. Bir ön farda bir şey olmuş.
Yaşlı olmuş mu?
Ne?
Yaşlı olmuş mu?
Ne olmuş mu?
Bilgisayar.
Biraz ısınmış benim.
Bayağı.
Çizgileri gayet iyi. Herhangi bir şey yok. Tertemiz bir Superb. Kesinlikle tavsiye ederim.
Arkandaki fena durmuyor. Bir tek işte rengi siyah olmasın diye.
Gayet güzel. iki bin on dört, dört yüz kırk altı bin beş yüz değişen yok. Bakımları otomatik, klima, temiz, kuruş masraf yok. Golf yedi. Gayet iyi. Arabanın çizgileri, arka tampon, herhangi bir kazası yok. Belli güzel bakılmış. Golf yedi tercih edebileceğiniz bir araba. Manuel.
yedi liraya yaptılar. Şimdi bakalım bu sene ne olacak. Artık ben orada yazları çaycılık yapıyorum ben. Kendi çayımla
Gayet güzel. dört yüz kırk altı bin beş yüz. Evet, şurada bir tane Audi A üç var. bir altı benzinli iki bin beş model. iki yüz yirmi bir bin iki yüz kırk beş bin T L'ymiş. Tramer on altı bin lira. Gayet temiz duruyor. Ön camda şurada bir çatlak var.
Gayet oturaklı bir araba. bir altı S-Line'mış. Şurada küçük marşpiyelde darbeler var. Onun haricinde koltuklarda sigara yanıkları falan var. Otomatik vites. İç trim güzel. Şanzıman vitesin olmuş olduğu yerde bir şey var. Onda koruyucu kılıf yok. Kapak olması lazım. O yok. Biraz işçiliği var. Biraz masrafı var. Ama iki yüz kırk beş bin lira. iki bin on dört bir Clio var. Çok temiz duruyor. üç yüz seksen iki binde. üç yüz seksen iki bin beş yüz otomatik start stop, ikon paket, navigasyon falan var. Hoş bulduk güzel. Çok temiz duruyor ya.
Araba çok güzel abi.
Evet, çok temiz duruyor.
Kondisyonda. Daha yeni tüm bakımlar vesaire yapıldı. Ağır bakımlar, trigeri, refleks komple değişti abi.
Heh.
Aç abi, aç aç aç. Maharet.
Yok, kaza durumu var mı? Hiç yok. Kaza durumu. Tramer var mı hiç?
Abi sadece sağ ön kapı değişmiş.
Aha.
Orijinal değişmiş. altı bin lira bir hasar kaydı var.
Bir şey değil.
Evet. Gerisi de otomatik. yüz binde.
Önceden bir tesisat varmış ha.
Tesisat kablolarını çıkartmadım. Belki alan abi tesisat tekrar bağlar diye.
Tabii canım ya. Aynen öyle.
Onlar öyle duruyor abi. Tesisat.
Güzellik yapmışsın.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Full artı full bunlar. İkon paketi abi.
Evet.
dört cam otomatik. Çelik cam. Anahtar sıfır bitiş.
Hiç yıpranmamış biliyor musun? Tertemiz.
Evet abi. Tam binici arabası abi ya.
Evet.
Halletsin, masrafsız bir şekilde bineceksin.
Şurada telefon numaranı çekeyim de.
Çek abi.
üç yüz seksen iki. Sembol. bir beş D C I seksen beş bin kilometrede iki yüz yetmiş yedi bin. Hasar kaydı yok. Değişen yok. Çok az yakıyor. Al bunu istediğin her yere git. Tam aile arabası. Ucuz. Az yakıyor.
Nankör mü?
İstediğin her yere gir. Parçasını her yerde bulursun.
Herhangi bir kazası falan yok. İç dilimleri gayet güzel.
Yok abi yok. Bak bir tane evden şöyle bir göl var. Şey var. Orada bir kanal yapacak. Tarla olduğu için
Kitapçıklar duruyor. Şurada telefon numarası var.
dedim oğlum habere şu kadar bir
iki yüz yetmiş yedi bin lira.
üniversiteye gideceğim. Kaçtım. Taşıyın da hem
Bir Opel Grandland X var.
kayıtın görünmüyor.
iki bin yirmi model, on sekiz binde yedi yüz elli altı bin dizel otomatik ilk sahibinde.
Ya zaten İstanbul'da boyası araba Abi garajım yok abi.
Yok canım.
Evin önüne koyuyor. Bana araba yazın lazım. Köye gittiğim zaman bir ay lazım.
Gayet güzel. Daha sıfır araba, iki yıllık araba zaten arkadaşlar. İçi geniş. Gayet tertemiz araba. Lastik durumu da iyi. Michelin kullanılmış. Bunlar Dacia Duster'lara rakipti. Alana hayırlı uğurlu olsun. Telefon numarasını çektim arkadaşlar. Güzel araba. Şurada bir Egea Mirror var. Full artı full denmiş. iki bin on dokuz modelmiş. iki bin yirmi çıkışlıymış. bir dört benzin otuz yedi binde dört yüz üç bin T L isteniliyor. Hasar kaydı yok. Boyası servis bakımlıymış. Gayet temiz. Türkiye'de bence tuttu Egea'lar. İnsanların yani diğer arabalara bakı nazaran daha uygun bir fiyatı var. Bence fiyat bu konuda kendini e, geliştirdi. Türkiye bazında Türkiye'de alınabilecek e, arabalar üretiyorlar. Güzel araba. Temiz. İlgilenenlere duyurulur. Telefon numarası da şurada. Bir Toyota Corolla var. yüz seksen beş binde, üç yüz kırk altı binde, fullün en fullüsü.
Abi değişen boya yok değil mi?
İç koltuklar, trim filan gayet güzel.
Toyota Corolla'ların bu kasası çok tutmuştu ve sağlam. Evet, otomatik bir iki bin dört, iki yüz yirmi iki bin iki yüz doksan bin T L. Araba gayet güzel, diri duruyor. İlgilenenlere duyurulur. Güzel bir B M W. Güzel kasa. Meşhur altı N kasa. Bu motor bloğunu Volkswagen yıllardır kullanıyor. doksan sekizden beri. İlk versiyonu bu. yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz elli. Koltuklar orijinal. Daha önce vardı bizde. Kullanma kılavuzlarına kadar var. Güzel araba. Otomatik vites bir de. Hafif vernikler atmış. Onun haricinde bir şey yok. Tavanda bir vernik temizliği yapılmış. Güzel araba, diri. Bunlara turbo takıldığında yüz elli beygir civarını buluyor. Güzel araba. üç yüz otuz sekiz bin. üç on sekiz.
Bir R S görünümlü A üç bir altı T D I iki bin on dört yüz altmış bin kilometrede altı yüz kırk bin liraymış. Güzel yapmışlar. Jantlar güzel. Sunrooflu. Çift egzoz sonradan çevrilmiş. R S üç görünümlü. Komple bakımlı. Telefon numarası üstünde yazıyor arkadaşlar. Bir tane Kia Rio var. iki bin on altı. yüz altmış iki bin kilometrede üç yüz otuz yedi bin bir dört dizel. Concept Plus. Manuel altı ileri. Biraz Clio'ların kısasına benzetiyorum ben bunları. Gayet güzel araba. üç yüz otuz yedi bin lira denmiş arkadaşlar. iki bin altı Clio var. iki yüz iki bin kilometrede. O da taç paket ve üç yüz yedi bin lira. Plakası. Bu da temiz. Farlar biraz bakım istiyor. Orijinal jantları üzerinde. Sigara yanıkları falan var. Beş ileri.
Kapılar açık abi.
Trimeri var mı abi bunun? Trimer var mı bunda?
Ramer.
Aha.
Bin küsür lira var.
Nereden varmış?
İki parça lokal boya var abi.
Ha, şurada sağ çamurlukta hafiften bir tane var. Onun haricinde gayet güzel.
Biraz farlar bakım istiyor. Onun haricinde gayet güzel bir araba arkadaşlar.